Üstadımız diyor ki iktisat nimet içindeki lezzeti hissetmeye ve zahiren lezzetsiz görünen nimetlerdeki lezzeti tatmaya kuvvetli bir sebeptir.
Evet.
Yani nimetleri tatmakla iktisat arasında nasıl bir ilişki var?
Şimdi aslında bunu arzu ederseniz ki ayrı yönden alalım. Şimdi bir insanın çok yemek yemesiyle normal yemek yemesi vücudu besleme noktasında farklıdır denilmez. Çok yemek yersin, <clears throat> vücut o yediğiniz yemekten kendisine ihtiyacı olan şeyleri alıyor, gerisini posa olarak atıyor. Az yemek yersiniz, yine ondan ihtiyacı olan şeyi alır, gerisini posa olarak alır.
Anladım. Evet.
Dolayısıyla burada, burada çok yemek ile az yemek e, nimetlerden fazla istifade etmeye e, etmeyi değiştiriyor ya da farklılaştırıyor gibi aynıdır.
Netice itibariyle aynı ama lezzet alma itibariyle.
Şu, bu vücudu besleme noktasındaki şey söyleyeyim.
He.
Dolayısıyla vücudu besleme noktasında misal diyorum birisi ekmek yer, peynir yer, işte şu yer, bu yer. Birinci vecihte de üstadımız anlattı ya. Şimdi onlardan vücut lazım olan şeyleri alıyor. Ondan sonra bunları enerjiye dönüştürüyor ve vücuda bu manada hareket kazandırıyor. Başka birisi her türlü şeyi yer. Yine vücut onlardan alacağını alır, diğerini atar.
Evet.
Vücudu besleme noktasında fazla yemek ile az yemek bu noktada insana fazla bir şey kazandırmıyor. Neticesi aynı. Şimdi lezzete geldiğimiz vakit. Bazen bakıyorsun mesela diyelim ki doğru dürüst çiğnemeden adam diye mesela vücuduna atıyor. Şimdi bu adam on lokma yese alacağı lezzet bir adamın bir lokmayı, bir lokmayı yirmi defa çiğnemesinin e, aldığı lezzet kadar ancak alabiliyor.
Hı hı.
Yani kaide bu. Cenab-ı Hak rahmetiyle bunu koymuş bu sistemi. Dolayısıyla birer çiğnemekle, ikişer çiğnemekle vücuda attığın nimetler var ama on lokma yemişsin. Bir taraftan da bir lokma yemişsin ama yirmi defa çiğnemişsin.
Hı hı.
Oradaki o kuvve-i zayika dediğimiz tat alma duyusu, o çiğnemekten dolayı aldığı lezzet diğer adamın aynısı kadardır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle, iktisat vasıtasıyla az nimetleri ancak bulabilen insanlara da e, israf vasıtasıyla çok nimetleri bulan insanlar kadar belki daha fazla lezzeti kuvve-i zayika vasıtasıyla o insana hissettiriyor, ihsas ettiriyor.
Tat alma duygusu fazla.
Hem vücudu beslemek noktasında bir fark yok. Belki az yemek yiyen ama çok çiğnediği için ve doğru yemekleri seçtiği için daha güzel besleniyor o adam iktisat vasıtasıyla. Diğerisi ise her türlü abur cubur yemekleri midesine aldığı için belki hastalıklar da celbedebiliyor.
Vücudu besleme noktasında da belki o adamın yediği o helal ve güzel, temiz rızıklar kadar da belki vücuduna da sıhhatli bir şey almamıştır mesela. Kuvve-i zayika noktasında da baktığımız vakit, lezzet alma noktasında da baktığımız vakit, iktisat vasıtasıyla az yemeği bulan insan daha fazla çiğnediği, daha fazla da bu manada lezzetini almak için şey yaptığı için, e, gayret sarf ettiği için o fazla yemek yiyen insanlardan daha fazla lezzet alıyor diyebiliriz.
Evet.
Sesi yerinden okuyalım mı?
Allah razı olsun. Çok güzel.
Olsun. Cenab-ı Hak kemali kereminden en fakir adama, en fakir adama, en zengin adam gibi ve gedaya yani fakire padişah gibi lezzeti nimetini, lezzeti nimetini ihsas ediyor. Evet, bir fakirin kuru bir parça siyah ekmekten aldığı, ekmekten açlık ve iktisat vasıtasıyla aldığı lezzet, bir padişahın ve bir zenginin israftan gelen usanç ve iştahsızlıkla yediği en ala baklavadan aldığı lezzetten daha ziyade lezzetlidir.
Evet. Evet.
Biz yaşamamış mıyız abi?
Çok güzel abi.
Abi yaşıyoruz. Bak mesela bazen böyle bir sabah kahvaltısını da yapmamışsın. Sabahtan akşama kadar koşturmuşsun. İşlerde, hizmetlerde, çalışmalarda neyse. Ondan sonra gitmişsin eve diyelim mesela. Ya da herhangi bir yerde bir elma buluyorsun. Ondan aldığın lezzet belli değil mi? Bazen de bakıyorsun ki öğle yemeği yemişsin. Saat iki saat geçmemiş bir arkadaşın sana ısrar ediyor, illa sana yemek yedi. En ağla yemeği yedirse, arkasından en ağla baklavayı da getirse o usançlıktan aldığın hiçbir lezzet yok. Değil mi?
Tabii diğerine açlık ve iktisat diyor.
Ya.
Demek ki ihtiyaç e, hissetmeden yememek lazım.
Ya işte buna maksimum fayda diyoruz. Maksimum fayda. En üst faydayı ne zaman alıyorsun? Vücut en aç olduğu vakitte en fazla fayda o zaman alıyorsun işte.
Hmm.
Ya.
Oruç, iftar vaktini düşünelim yani.
İşte. Hepimize Allah yaşatırıyor bunu.